Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, videomuza geçmeden önce lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Beğeni ve yorumlarınız oldukça önemli demek istiyorum ve bugünkü ilk konu başlığımıza geldiğimizde Anadolu Ajansı'ndan Milli Muharip uçağımız ve Anka 3'e ilişkin çok önemli bir haber karşımıza çıktı bugün. Onu sizlerle paylaşacağım. Son durum hepinizin bileceği üzere merak edilmekte. Ayrıca haberimize geçmeden benim gibi Milli Muharip Uçak KAAN yani adaşımda yatıp kalkıyorsanız sizler için çok önemli bir sayaç buldum. Milli Muharip Uçağımız Kaan'ın ilk uçuşuna ne kadar kaldı? Böyle saat dakika cinsinden gerçekten de artık gözüme uykular girmemeye başladı. Onu bu belirteyim. Mesela şu an karşımda 29 gün 19 saat 5 dakika var. Sizlere şu an bu videoyu çektiğim saatlerde gerçekten de artık rüyalarımıza bile girmeye başladı. Link kısmına bırakırım. Merak edenler olursa sayaca da oradan ulaşabilirler. İsterseniz detaylar bir karşımıza gelsin. ANKA-3 ve Milli Muharip Uçak'ta son durum neymiş hep birlikte öğrenelim. Türk Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ, havacılık yapısallarında artan talep, yurt içi ve dışındaki teslimatlar ile özgün geliştirme projeleriyle yoğun bir yıl geçiriyor. Yılın son günlerinde bu yoğunluk ve heyecan zirveye çıkacak. TUSAŞ yılın geri kalanında insansız hava uçağı ANKA-3 ve Milli Muharip Uçak KAAN'ın ilk uçuşlarını gerçekleştirmeyi hedefliyor. Uçan kanat yapısı sayesinde düşük radar görünürlüğü, yüksek hız, yüksek taşıma kapasitesi gibi birçok avantaja sahip ANKA-3, tasarım, yapısal ve alt sistem iyileştirmelerinin ardından ilk uçuşa hazır hale geldi. ANKA 3'ün bu yıl tamamlanmadan ilk kez gökyüzüyle buluşması bekleniyor. Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi KAAN için bir süredir devam eden yük testleri de tamamlandı. En ufak parçasına kadar sökülen KAAN'ın ilk uçuşunda üzerinde yer alacak görev sistemleri ve alt sistemleri de yapılan bağımsız testlerin ardından uçak üzerindeki yerlerini almaya başladı. Bu montaj faaliyetleri motorların prototipteki yerini almasıyla sonlanacak. Montaj faaliyetinin ardından piste çıkacak KAAN önce yavaş sonra hızlı taksiyle ilk uçuşuna hazırlanacak. Aralık ayının ortasında bu faaliyetlerin yoğunlaşması ve 27 Aralık'ta KAAN'ın ilk uçuşunu gerçekleştirmesi hedefleniyor. ANKA-3 ve KAAN prototipleri daha önce HÜRJET gibi ilk uçuşlarını boyasız gerçekleştirecek. Bu sayede uçuş sırasında ortaya çıkacak ve hava araçlarında iyileştirme yapılacak hususların tespiti daha kolay mümkün olacak. 27 Aralık tarihinde Anka 3'ümüz ve Milli Muharip uçağımız aynı gün uçabilir. Ben demiyorum, Anadolu Ajansı bizzat demiş, ANKA-3 de bu yılın sonlarına doğru uçacak demiş. Beni bileceğiniz üzere zaten adaşıma ayrı bir sevdam var Milli Muharip Uçak Kaan'ımıza. Fakat ANKA-3 de benim özellikle uçmasını merakla beklediğim hava araçlarımızdan bir tanesi. 27 Aralık 2023 tarihinde kimseye söz vermeyin. Önemli bir işiniz varsa başka bir zaman öteleyin diyorum ve bugünkü ikinci konu başlığımıza geldiğimizde hep birlikte bir Fransa'ya gidelim mi?
Türkiye olarak yalana gerek yok, insansız hava araçları konusunda gerçekten de çağ atladık. Yani özellikle de dünyadaki insansız hava araçları konusunda başarılı ülkelerden ilk üçüne kesin giriyoruz. Tabii kıymetli dostlar, Türkiye'nin bu başarısı sonrasında farklı farklı ülkelerde harekete geçti. Bazı ülkeler kendilerine özgün tasarım yaparken şimdi biraz sonra aktaracağım gibi bazı ülkelerde Türkiye'nin tasarımını çalmaya çalıştı. Bugün o ülkelerden bir tanesi Fransa. Daha öncesinde zaten sizlere onlarca Türkiye'nin Bayraktar TB2'sinin tasarımını kopyalamaya çalışan ülkeye aktarmıştım. Son olarak da geçtiğimiz günlerde Fransa yeni bir insansız hava aracını tanıttı. Fakat tasarımın özellikle de Bayraktar TB2'ye benzemesi herkes tarafından dikkat çekiciydi. Detaylar bir karşımıza gelsin. Fransız Silahlı Kuvvetleri 24 Kasım Cuma günü Savunma İnovasyonu Forumu'nda hidrojen yakıt hücresine sahip insansız hava aracı Rapace'i tanıttı. Rapace Fransızca'da yırtıcı kuş anlamına gelmekte. Hava Okulu Araştırma Merkezi araştırmacıları tarafından yürütülen ve tamamen Fransız yapımı olduğu iddia edilen hidrojen yakıt hücresine sahip İHA'yı geliştirmeyi amaçlayan bir proje olarak önümüze çıkıyor. Öte yandan kıymetli dostlar, Fransızların Rapace insansız hava aracı yerli ve milli Bayraktar TB2 insansız hava aracı ile dış yapısındaki tasarımsal benzerliği nedeniyle dikkat çekti. Teknik özellikleri henüz bilinmeyen Rapace insansız hava aracının ne düzeyde performans göstereceği ya da kabiliyetler sergileyeceği ise bilinmezliğini koruyor. Sizce de Bayraktar TB2'ye benzemiyor mu? Ben gördüm yani, ulan dedim hadi çalarsın dedim. Kanat yapısına falan dikkat etmişseniz zaten bizzat bizim Bayraktar TB2'nin aynısı. Şimdi aklıma bu geldi. Fransızlar Bayraktar TB2 ile benzer dış tasarıma sahip bir insansız hava aracını duyurmuş ya. Şimdi kıymetli dostlar, geçtiğimiz günlerde bilineceği üzere Baykar tesislerinde casus yakalanmıştı. Sizlere zaten bu haberi paylaşmıştım. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bayraktar TB2'lerimiz dünyanın farklı farklı bölgelerinde gerçekten de hani şahane operasyonlar çıkarttı ya, dünyanın gündemine oturdu ya. Kıymetli dostlar, özellikle de Türkiye'yi yakından takip eden ülkeler, bunlardan bir tanesi Fransa. Bayraktar TB2'nin dış tasarımını göreceğiniz üzere elinden geldiğince kopyalamaya çalışıyor. Fakat hepimizin aklına aynı soru gelmiştir. Sen şimdi bu insansız hava aracını yaptın. Kanada da bizimkine benziyor tipi aşağı yukarı ama içindeki beyni ne yapacaksın? İçindeki Türk yazılımını nereden bulacaksın diye hepimizin aklına sorular geliyordu ya. Baykar tesislerindeki aslında bu hard disklerin çalınma mevzusu da aslında bu konuyla birebir bence alakalı. Başka ülkeler görmüş olacağınız üzere Bayraktar TB2'nin dış yapısını şu an kopyalamış durumdalar. Fakat içindeki beynini kopyalamak için bunun gibi girişimler, işte bazı ajanları Baykar tesislerine sokma girişimleri yani neden uygulanmıyor olmasın, benim aklıma da böyle soru işaretleri geldi. Bundan dolayı bizim bu konuda özellikle bir dikkat etmemiz gerekiyor. En azından benim görüşlerim bu şekilde. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz diyorum ve bugünkü üçüncü konu başlığımıza geldiğimizde sosyal medya haberlerimize gelmiş oluyoruz. Yine sizler için birbirinden önemli, birbirinden dikkat çekici gelişmeleri bir güzel yorumladım. Detaylar bir karşımıza gelsin. Bugün sosyal medyada neler yaşandı hep birlikte öğrenelim. Bugünkü sosyal medya haberlerimize ilk olarak bir Filistin-İsrail gerilimine uzanmak isteyeceğim.
Bileceğiniz üzere Elon Musk bugün Netanyahu'nun davetlisi olaraktan İsrail'e gelmişti. İsrail İletişim Bakanı Shlomo Karhi bir açıklama yaptı bu konuya ilişkin. Karhi dedi ki, Elon Musk liderliğimdeki İletişim Başkanlığı ile prensip anlaşmasına vardığınız için sizi tebrik ediyorum. Starlink uydu birimleri Gazze şeridi de dahil olmak üzere yalnızca İsrail İletişim Başkanlığı'nın onayıyla çalıştırılabilecek diye bir açıklama yapmıştı. Bileceğiniz üzere Elon Musk aslında özellikle de sosyal medya platformu X üzerinden, yani özellikle de Yahudi lobisinin yaptırımlarına elinden geldiğince direnmişti. Fakat kıymetli dostlar, yapılan bu görüşme sonrasında Elon Musk acaba görüşünü değiştirecek mi? Geçtiğimiz günlerde Elon Musk Gazze bölgesinde bağımsız yardım kuruluşları ve Birleşmiş Milletleri yetkililerine iletişimi sağlamak amacıyla Starlink hizmetini sunacağım demişti. Fakat görünen o ki Elon Musk da bu adımından geri adım atmış gözükmekte. Avrupa Birliği Dış Politika Şefi Borrell, Josep Borrell'ın önemli açıklamaları oldu Filistin konusuna ilişkin. Borrell dedi ki, savaşın ortasında İsrail hükümetinin daha fazla yasa dışı yerleşim yeri inşa etmek için yeni fonlar ayırmaya hazırlandığını öğrenmek beni dehşete düşürdü. Bu meşru müdafaa değildir ve İsrail'i daha güvenli hale getirmeyecektir. Yerleşimler ciddi derecede uluslararası insan haklarını ihlal ediyor ve bu durum İsrail'in en büyük güvenlik sorumluluğudur dedi. Açıklamalarının devamında Josep Borrell oldukça dikkat çekici ifadeler kullandı Hamas'a ilişkin ifadeleri. Dedi ki, Hamas sadece bir grup veya bireyden ibaret değil, öldürülemeyecek bir fikir ve ideolojidir diye gerçekten de özellikle kendisinden pek beklemediğimiz türden bir açıklama yapmıştı. Kıymetli dostlar, dün İzzettin El Kassam Tugayları bir açıklama yapmıştı sosyal medyadan. Yapmış oldukları açıklamasında Rusya Devlet Başkanı Putin'in çabalarına yanıt olarak ve Rusya'nın Filistin davasını destekleme konusundaki tutumunu takdir ederek Rus vatandaşlığına sahip bir tutukluyu bugün serbest bıraktık demişlerdi. Özellikle Vladimir Putin bölgede şu an sevilmekte. Hamas Tugayları da bundan dolayı bir tane Rus'u serbest bırakmışlar. Hemen devamında ise Tel Aviv'e giden Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier yapmış olduğu açıklamasında Gazze'de soykırım yapan İsrail'in kendisini savunduğunu ve İsrail'i asla kınamayacağını ifade etti. Yani özellikle de Avrupa Birliği'nde şu an bir bölünme söz konusu. Bir yandan işte İspanya, diğer taraftan Almanya, iki tarafın başını çekmekte. İspanya önümüzdeki günlerde Filistin devletini resmi olarak tanıyacağını dahi duyurdu. Bugün de Hakan Fidan başkanlığındaki bir heyet İspanya Dışişleri Bakanı ile görüşmek için önemli bir toplantı yapmak için İspanya'ya gitmişti. Hazır Almanya dedik. Mesela Macaristan Ulusal Meclis Başkanı Laszlo Köver'dan özellikle de Almanya ve Birleşmiş Milletler'e ilişkin çok anlamlı eleştiriler geldi. Laszlo Köver dedi ki, Almanlar kendilerini kasırga hızıyla yok ediyorlar. Almanya Hitler yönetiminden bile daha hızlı çökebilir. Birleşmiş Milletler hiçbir ağırlığı olmayan, sadece propaganda amaçlı kullanılan bir paravan. Macaristan Avrupa bürokrasi ile savaş halinde. ABD Büyükelçisi ise bizim için yok hükmünde diye çok sert açıklamalardı bunlar. Yani ABD Büyükelçisi bizim için yok hükmünde açıklamasını Macaristan dışındaki hangi Avrupa Birliği ülkesi yapabilir? Yani lütfen yorumlara yazın. Macaristan'ın bu sert ve doğru çıkışları gerçekten tebriğe hak ediyor. Mesela daha bitti mi? Bitmedi. Viktor Orban. Orban'la bir açıklama yapmıştı. Viktor Orban Avrupa Birliği'nin Ukrayna politikasına sert eleştiriler yöneltti.
Dedi ki Orban, strateji şuydu, biz finanse ederiz, Ukraynalılar savaşır ve ölür. Şu an hangi aşamadayız? Ukraynalıların cephe hattında kazanamayacağı açıkça görülüyor diye Viktor Orban açıklamalarını sonlandırmıştı. Kısa bir haberimiz mevcut. Yunan savunma sanayi yapımcısı var. Hani şu bizim savunma sanayi ürünlerimizi Yunanistan'da belki de bizden bile fazla takip eden bir tane abimiz vardı ya. Yannis Theodoratis. Yapmış olduğu son açıklamasında dedi ki Yunan spiker, Türkler küresel süper güç olmak için nükleer silah üretecek ya da satın alacak diye kısa bir açıklaması olmuştu. Şimdi hazır bu mevzu açılmışken sizlere bir haberi paylaşayım. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci. Dedi ki Murat İkinci bugün, roket teknolojilerinde katı yakıt, sıvı yakıt teknolojilerini tamamen çözmüş durumdayız Türkiye olarak. Füzelerimiz için artık menzil konuşmuyoruz. Bu ifadeyi atlamayın. Füzelerimiz için artık menzil konuşulmuyormuş. Hibrit arayıcı başlığı, sürü kabiliyeti, milli seyir sefer ile güdüm yeteneği, elektronik harp unsurları, manevra yeteneği ile sahadaki vuruş etkinliği şu an bizim için en önemli unsurlar diye Murat İkinci açıklamalarını sonlandırmıştı. Sosyal medya haberlerimizin son kısmında ise Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mehmet Fatih Kacır'ın önemli bir açıklaması vardı. Onu sizlerle paylaşacağım. Dedi ki Mehmet Fatih Kacır, TOGG'un Ankara'da araştırma merkezi var. Bu merkezin başında Türk mühendis var. TUSAŞ'ta çalışıyordu. Adı Metin Sancar. Aziz Sancar'ın yeğeni. 200 mühendis var. Yüksek teknoloji alanında çalışan %90'ı savunma sanayi kökenlidir diye gerçekten dikkat çekici bir açıklama yapmıştı Mehmet Fatih Kacır. Şimdi kıymetli dostlar, özellikle sizlere son aktarmış olduğum habere ilişkin kısaca kendi yorumlarımı paylaşacağım. Daha sonrasında videomuzu sonlandıracağız. Hani sürekli bir kamuoyunun farklı kesimlerinde bir tepki var. O tepkini işte tamam Türkiye olarak güzel savunma sanayi projeleri yapıyoruz, işte oraya milyarlarca dolar ayırıyoruz ama Türkiye'nin sivil teknolojisi, sivil sanayisi ne olacak diye sürekli böyle bazı eleştiriler yöneltilirdi ya. Kıymetli dostlar, gelişen savunma sanayimizle birlikte aslında Türkiye'nin artık sivil sanayi altyapısı da savunma sanayi mühendisleri başta olmak üzere farklı kulvarlardan zaten nimetleniyor. Yani kıymetli dostlar, savunma sanayimizde tecrübeli bir şekilde mühendis yetiştirdiğimizden dolayı o tecrübeli mühendislerimiz savunma sanayine göre daha kolay, daha bazı şeylerin kabul edilebilir olduğu sivil sanayiye geçerekten görmüş olacağınız üzere kendi milli ve yerli aracımız olan TOGG'un gelişiminde başrolü oynayabiliyorlar. Savunma sanayinde biz geliştikçe bunların illaki sivil teknolojiye de yansımaları olacaktır. Zaten bunun örneğini mesela şu an aklıma geldi. Baykar hatırlayacağınız üzere pandemi döneminde hemen böyle bir solunum cihazı geliştirivermişti. Yani Baykar için o solunum cihazını geliştirmek belki de dünyanın en kolay şeylerinden bir tanesiydi. Çünkü bir tarafta Kızıl Elma var, işte Akıncılar var, Bayraktar TB2'ler var. İkisi kıyaslanamayacak düzeydeydi. Hemen ne yaptık? Biz kendi imkanlarımızı üretemiyorduk. Savunma sanayi mühendislerimizden yardım aldık. Gittik hemen o işi hallettik. Yani savunma sanayimizin gelişmesi demek aslında bizim sivil sanayimizin de gelişmesi demek diyorum ve bugünkü bana ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.